Bir, 9 Mayıs ABD ziyareti var Biden ile.
Tabii, buyurun.
Bu Türkiye piyasalarına nasıl yansır ve ne anlam taşıyor? Bir. İki, Erdoğan Özel görüşmesinin, yani Özgür Özel'le Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'yla 23 Nisan resepsiyonunda görüşmesi ve randevu talebine olumlu yanıt vermesi. Bu özellikle muhalefet iktidar gerginleşmesinin dışında hep öyle gördük bugüne kadar. Bu ne anlama geliyor ve piyasalara nasıl yansır? Altın düşüyor mu gerçekten?
Evet. Şimdi Sayın Hocam, Sayın Erdoğan'ın ABD Başkanı Joe Biden'in resmi davetlisi olarak Washington'a gideceği yönünde bir söylem vardı. Ve bu söylem biraz ısıtıldı ve piyasalarda olumlu bir hava oluşur şeklindeki bir algıya da meydan verildi. Fakat söz konusu olan bu ziyaretin yalanlandığına biz tanık olduk. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD ziyareti ile konuştu şeklindeki haberi başlığı altında bu ziyaretin söz konusu olmayacağını, herhangi programlanmış olan bir görüşmenin olmadığını ifade etti. Dolayısıyla Sayın Başkan,
Yani hocam, yani bugüne kadar söylenen her şey bir algı mı?
Yani algı olarak ortaya çıkıyor çünkü son derece yetkili bir
Ya da iptal edildi, farklı bir diplomatik dil mi kullanılıyor?
O da olabilir, o da olabilir. Farklı bir diplomatik dil de konuşuluyor olabilir. Burada önemli olan konu Sayın Başkan Erdoğan ABD'ye gidecek mi, gitmeyecek mi? Yani ben şimdi Sayın Başkan Erdoğan'ın yerinde olsam, Biden beni karşılamayacaksa, ben Biden ile görüşmeyeceksem ABD'ye niye gidiyorum? Gitmem. Yani gitmem. Bunu ben bir gurur meselesi yaparım. Biden görüşmeyecekse alt düzey yetkililer görüşecek demektir. Yani Türkiye eğer büyük bir ülke ise, ki buna böyle inanıyoruz, oranın Cumhurbaşkanı en üst düzeydeki temsilcisi ABD'ye gidiyor ve oranın başkanı Sayın Erdoğan'la görüşmek için bir 5 dakikasını, 10 dakikasını, 15 dakikasını ayırmıyor. Şimdi bunu ABD ile Türkiye arasında bir gerginlik var mı noktasında düşünebiliriz. Şimdi geçtiğimiz yıllar, geçtiğimiz dönemler itibariyle S-400 meselesi, F-35'ler meselesi, bu tarz konularla ilgili olarak bir takım gerginliklerimiz vardı. Şu an Rusya ile halen sıcak bir temas halindeyiz. Putin'in de Türkiye'ye gelmesi gündemdeydi. Yani bayramdan sonra Putin de Türkiye'ye gelecek ve Erdoğan'la görüşme yapacak. Orta Doğu üzerinde bir takım görüşmeler olacak şeklinde bir takım beklentiler vardı. Putin geldi mi? Hayır, gelmedi. Erdoğan ABD'ye gidiyor mu? Gidip gitmeyeceği belli değil ama gitse bile Biden'la görüşüp görüşmeyeceği belli değil. O halde jeopolitik anlamda Biden, Erdoğan ve Putin arasında bu üçgende bir sıkıntı var.
Bana göre bir sıkıntı var. Dolayısıyla bu sıkıntının piyasalara yansıması beklenebilir. Piyasalar sebep arar, bahane arar. O bahaneyi de kullanmak suretiyle yeri gelir yukarı yönlü amaçla kullanır, yeri gelir de bunu bir realize sebebi olarak kullanabilir. Endeks şu anda 9800 seviyesini aşamıyor. Burada bir ara direnç vardı. Bunu ben sizin yayınlarınızda da farklı farklı platformlarda da defalarca 9400 direncinin aşılmış olması her şey tamam anlamına gelmez. Bir ara direnç var. 9881 noktası. Burası aşılır, 10.000 üzerine çıkılır ise eğer 10.000 üzerinde iki tane kapanış yaparsak biz o zaman bu 10.000'li seviyenin üzerine yerleştik diyebiliriz demek suretiyle 10.000'lere yaklaşımlar ve 10.000 üzerine sıçramaları yatırımcıların çok ama çok yakından takip etmeleri gerektiğini, gerekiyorsa da bir miktar nakde geçmelerinde fayda olması veya olabileceği hususunda bir yatırım danışmanlığı tavrı olmamak kaydıyla şahsi görüşlerimi dile getirmiştim. Bu an yaşanmakta olan bu gerginlik 10.000 ötesine gidemiyor olmamızda önemli bir etken olarak değerlendirilebilir. Bu tamamen benim şahsi görüşümdür. Zira Biden'ın Erdoğan ile görüşmüyor olması, bir 15 dakikasını dahi ayırmıyor olması küçümsenecek olan bir gelişme değil bana göre. Hocam, evet.
Kerem Hocam, bu konuyla ilgili senin görüşün nedir? Yani ben şöyle mi anlıyorum? Aslında 9 Mayıs görüşmesi hiç mi randevusu olmadı? Oda TV'nin bu görüşme olmayacak haberi doğru çıkmış oluyor ama
Ama
ABD'den yapılan açıklamaya bakınca sanki hiç programlanmamış gibi bir şey de görüyorum.
ben takip etmedim onu. Sizinle akşam yaptığımız yayında öyle bir açıklama olmadığını söylemiştiniz siz Ali Bey.
Evet, ben öyle çünkü bakıyorum şimdi çok hemen haberi altta da veriyorum tam olarak. Oda TV geçen günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi davetli olarak 9 Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde yapacağı ziyaretin İsrail'e verilen 26 milyar dolarlık yardım gerekçesiyle iptal edildiğini yazmıştı. Şimdi bu yazınca doğru çıktı ama Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı'nın açıklamasına bakınca ziyarete ilişkin programlanmış bir şeyin olmadığını söyledi diyor.
Evet, burada bir tezatlık var. Yani bu ziyaret hiç planlanmamış olması başka bir şey.
Evet.
Sayın Erdoğan'ın söz konusu İsrail'e yönelik olarak 26 milyar dolarlık yardımla alakalı olarak bu ziyareti iptal ettim demesi başka bir olay.
Vallahi planlamanın ya bu bence hem Mehmet Şimşek'in işini çok zorlaştırır.
Çok, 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 çok saçma. Çok saçma.
Çok acayip zorlaştırır. Yani Erdoğan'ın özellikle bu Irak yapacağı söylediği terör operasyonunu da çok ciddi bir şekilde gözdağı olarak görüyorum, açık söyleyeyim yani.
Yani,
Bir başka boyutuyla da. Bir mutabakat olmadığını görüyorum.
yok, yok. Öyle bir gündem yoktu tabii ki. Biz 9 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanı'nın Amerika seyahatini bekliyorduk.
Hocam şunu da söyleyeyim ben.
Aynen.
Biz Irak'a operasyon yapacaksak ABD'nin izni ve haberi olmadan yapamayız.
Hocam zaten Irak tarafının açıklamasına bakınca Irak tarafı çok net bir şekilde şöyle bir şey kullandı. Dedi ki biz PKK'yı siyasi mülteci olarak kabul ediyoruz. Yani şimdi bu cümle kurulduktan sonra oradaki bir operasyon konusunda da bir mutabakata varılmadığını gösteriyor.
Evet.
En azından benim anladığım.
Yani tabii ki bu konuda haklısınız. Irak'tan böyle bir açıklama gelmesi gerçekten enteresan. Irak bugüne kadar böyle bir açıklama yapmadı. Ama bugün PKK'yı bir terör örgütü olarak lanse ediyor şeklindeki açıklamaları bu Türkiye lehine bir yaklaşım. Yani Türkiye'nin bana bir operasyon yapma arkadaş, yani ben de senin tarafındayım demek gibi bir şey oldu. Bu açıklamayı ben Irak'ın kendi iradesiyle yaptığına da inanmıyorum. Burada da ABD'nin bir etkisi vardır veyahut da bir dürtüsü vardır şeklinde düşünüyorum. Ama şöyle de bir gerçek var ki Türkiye'nin bugün Irak'a operasyon yapması, gelen şehitler, yani bunu biz geçmişte çok yaşadık. Artı bu olayın bir de savunma sanayi adına yaşadığımız mali yükler, şu anda Türkiye böyle bir lükse sahip değil. Yani bu operasyon, bu tarz bir operasyon ya gündem değiştirmek adına yapılır veyahut da gerçekten çok önemli bir güvenlik sorunu gereği yapılır. Ama şu an önemli bir güvenlik sorunu olmadığı yönünde bir kanaat oluşuyor Irak'ın yapmış olduğu bir açıklama ve de Biden'ın farazi olarak söylüyorum, Irak'a söyletmiş olduğu bu söylem gereği. Yani Irak'la ilgili didişmeyin kardeşim, şu anda zamanı değil
Anladım.
şeklinde bir yaklaşım var.
Evet hocam, ben yeniden gündeme buyur Kerem hocam.
Ben bir yorum yapmak istiyorum Ali abi. Haluk Hoca'nın minvalinde gideceğim aslında ama tabii bugün geldiğimiz noktada Dünya Bankası, IMF, Mehmet Şimşek'in Washington ziyareti, Mehmet Şimşek'in Washington ziyareti, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Irak ziyareti, aynı zamanda Alman Cumhurbaşkanı'nın Ankara ziyareti. Bunların üst üste geldiğini ortaya koyarsak bunların hepsini biz bir tesadüf olarak göremeyiz.
Belli ki bir hareketlenme olacak. Ama bu hareketlenmeden kastım, sakın yanlış anlaşılmasın, komplo teorileri üzerinden Dünya Savaşı, Orta Doğu Savaşı başka bir şey değil. Ama dengeler kuruluyor. Sayın Erdoğan da orada pozisyonunu alıyor doğal olarak. O yüzden de ben önümüzdeki günlerde Haluk Hoca'dan biraz farklı düşünüyorum o anlamda. Önümüzdeki günlerde Sayın Erdoğan'ın yeni hamleleri Batı'ya karşı gelecektir. Ama burada tek bir ön şart var. Eğer ki Dünya Bankası veya IMF adını veya siz ne koyarsanız. Dün akşam Ferit mesela şarkıyı vermedi, sözlerini söyledi. Ondan sonra o şekilde adını ne koyarsanız koyun. Orada eğer oradan gelen bir şey olmazsa hala daha Sayın Erdoğan'ın yeni bir çıkışı olacaktır, onu bekleyelim.
Hocam peki sizce
Mayıs ayında Avrupa ve Orta Doğu anlamında Sayın Erdoğan'ın bir hamlesi olacağını düşünüyorum ben.
Kerem Hocam, Ali Hocam müsaadenizle Kerem Hocam'a bir soru yöneltmek istiyorum. Sizce Almanya Cumhurbaşkanı Özgür Özel'le neden görüştü? Yani ona neden zaman ayırdı ve de neden bir randevu verdi veya bu randevulaşma, bu görüşme neden gerçekleşti? Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ali abi sen cevaplar mısın moderatör?
Yok yok, buyur. Hayır hayır hayır.
Ben cevaplayayım önce, sonra akşam biz çok konuştuk Ali Hocam.
Tabii tabii.
Biraz yorgunuz bu konuda ama
Tamam, ben yayını...
ben biraz önce bir gurbetçi vatandaşımızla konuştum bu konuyu. Sizin söylediğiniz gibi turizmci olmam vasfıyla.
Evet. <chuckles>
Öncelikle Steinmeier, yani Alman Federal Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, sembolik diyebileceğimiz bir cumhurbaşkanı. Daha önce tabii şunu da altını çizelim, bunu unutmayalım.
Evet.
Avrupa'da her şey semboliktir. ABD'de her şey semboliktir. Ama o semboller üzerinden zaten gerçekler kurulur, resimler oradan meydana getirilir. Ama şöyle Steinmeier'in Türkiye'ye gelişinde ben açıkçası şeyi görmüyorum. Hani bu Ekrem İmamoğlu'nu ilk ziyaret etti. Sonra oradan oraya gitti. Sonra Cumhurbaşkanı'na geldi. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın koyduğu bir tavırdır o. Onu da altını çizeyim. Ben bunu bir Alman gazeteciden İngilizce altyazılı olarak dinledim.
Hı hı.
Program gönderilmiş. Avrupalılar biliyorsunuz kitabına uygun, schedule'a, takvimlerine uygun hareket ederler. O gün demiş ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın Özel Kalem Müdürlüğü, biz o gün Irak'ta olacağız. O zaman demiş ben önce İstanbul'a geleyim. Sizin için bir sakıncası var mı? Yok.
Hımm.
Bugün geldiğimiz noktada anladığımız kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı bunu öne alabilirdi. Irak seyahatini kaydırabilirdi ama orada o da tam tersine o da bir tavır koymuş. Hatta en son Sayın Cumhurbaşkanımızın Berlin ziyaretinde Holocaust diye bir çıkışı vardı hatırlıyorsanız.
Evet, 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 evet.
Sayın
<chuckles>
Almanya Cumhurbaşkanı'na orada bayağı ciddi bir çıkış yapmıştı kendisiyle ilgili veya ülkesiyle ilgili diyelim. O anlamda öyle bir gelişmeler oldu. Sayın Cumhurbaşkanı'nı akşam Ali abi de güzel anlattı. Hatta bana sordu, beni tuzağa düşürmeye çalıştı. Steinmeier'i kim karşıladı dedi İstanbul'da. Ben İstanbul Valisi dedim.
<chuckles>
Ali abi orada açığa düştü. Çünkü benim Ekrem İmamoğlu dememi beklemişti. Doğru mu Ali abi?
Evet. <laughs>
Mehmet Ağar bana selam söylemiş. Bağımsız diye burada istihbaratçı takılan bir abimiz var. Mehmet Ağar'a da ben de buradan selam gönderiyorum. Kendisi karşılıklı selamlaşmış olduk böylelikle. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Türkiye'nin önümüzdeki süreç içerisinde paraya ihtiyacı var. Ve paraya ihtiyacı varsa ABD'nin onayına ihtiyacı var. ABD'nin onay vermediği bir dünyada para bulabilmesi özellikle IMF ve Dünya Bankası üzerinden mümkün mü sorusunu sormak gerekiyor. Yine ABD'nin onay vermediği bir süreç içerisinde Türkiye'deki ekonomik süreç nereye gider? Ve paraya ihtiyaç varsa Türkiye'de savaşçı politikalarını devam ettirdiği sürece Irak ve Suriye operasyonlarının, bu da para gücü demek. İşin hem bir taraftan kemer sıkma politikası uygularken bir taraftan savunma sanayine para aktarabilmek mümkün mü sorularını da sormak gerekiyor. Bunlar kısacası aynı zamanda cari açığı büyütecek kavramlar. Özgür Özel meselesiyle ilgili olarak da orada farklı değerlendiriyorum ve farklı okuma yapıyorum. Özgür Özel'in önümüzdeki süreç açısından kendi açısından kendi koltuğunu sağlamlaştırmak adına bir hamle yapıyor. Önce onu söyleyeyim. Yani o da geleceğe yönelik olarak olası bir erken seçim meselesinde ve olası bir seçimde kendini Cumhurbaşkanlığı adaylığına atabilmenin hamlelerini gerçekleştiriyor. Benim gördüğüm
O Ali